Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün bir Modlu Survival videosunda daha beraberiz. Ee, ah, videolara ad verseydim eğer bu videonun adı e, e, Rubber sorunu gibi bir şey olabilir. Neyse. Gerçekten çok ciddi bir rubber sorunu yaşıyoruz. Hani ağaçlarımız var. Anlayamadım niye o büyümüyor yani o rubber. Niye olmuyor yani anlayamadım. Hani niye çıkmıyor? Çözemedim hala. Copper'larımız. Evet. Şu sticky resinler nerede? Yok mu öyle şey? Peki. O zaman ısıt. O zaman sen ısıt. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru gidelim. Bir şey yapalım. Hmm. İşte yine rubber bulmaya gidelim oraya. Rubber sticky resin işte. Tamam. Bulduğum zaman keseceğim bunları. Slime güzel. Gerçi slime ball'a ihtiyacım yok ama. Gerizekalı slime. Oh oh oh. Tamam, bu biraz fazla. Evet. En cüce boyu bu bok yapamıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, evet şimdi bakalım bakalım. Bunlar ne durumda? Ya abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Çıkmıyor. Allah'ım yarabbim. Dalga mı geçiyorsunuz? Baksana çıkmamış. Gerçi hiç oyunda durmadım ama. Yani direkt kapattığım için videodan sonra. Bu arada bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hmm. Artık ben de bir keşife gideceğim. Yeter yani. Artık aradığımı bulmam gerekiyor. Nasıl aradığımı bulmam gerekiyor? Ne arıyorum? Flax seed arayacağım. O da çimlerden çıkıyor. O çok sorun değil. Aradığım şey hmm, şeker kamışı ve sticky resin kesinlikle. Su yanlarından gidiyorum. Şu anda sticky resin daha önemli ama işte ne yapacaksın? Mecbur. Of. Üç tane yeter. Dört tane olsun büyütürüm. Sipariş verir gibi. Oldu biraz ama işte olsun ya.
Ya nerede ki? Hani anlam veremiyorum. Sakladınız mı? Aha koyun. Evet, artık bir koyuna da koyun bulmaya da ihtiyacım vardı gel gel. Bir dakika ama mantıklı düşüneyim. Bunu öldürürsem hiç e, yani bir koyundan üç yün çıkabilir. Başka koyun da bulamayabilirim. Bu yüzden birazcık mantıklı olmak gerekirse diyecektim ki ha yanında demir varmış. Evet. Şu şekilde yaptığım zaman bu şekilde makas hani üç tane yün çıkabilir. Kaç tane? üç tane. Koçumsun be. Tamam. üç tane yün çıkardı. Gerçi burada da var. Oo, Quicksilver. Çekil. Quicksilver'ı alamıyorum. Önce Gunpowder evet. <laughs> Şimdi koyuna sıç, yine sıçacağım. Bakayım. beş tane o da. üç tane vardı işte. Tamam iyi ya. Tamam başka şimdi şey lazım bana. İşte ağaçlar. Quicksilver'ı alayım ben. Quicksilver'lar fena olmaz. Gerçi ne işe yaradığını bilmiyoruz. Sadece madenlerde zor bulunduğu için alıyorum şu anda. Başkası gereksiz. Tamam bir sürü koyun varmış ya, sorun yok. Hmm, bayağı ev uzakta. Ne yapsam ki, eve mi dönsem yavaş yavaş. Aha şurada bir, şurada iki üç tane ağaç var. Hemen şurayı bir ziyaret edeyim ben. Hmm, nerede çabuk evim? Burada. Tamam şimdi. Ya sapling derdim değil ya. Sen bana sadece şey versen yeter yani bana. Bana o sticky resinlerden ver. Köpek vereceksin. Uh-oh. Vermesen de olur. Tamam. Koş. Buna bakmadan ölürüm yalnız. Buna bakmazsam. Tamam. Yolda çok şey bizi bekliyor böyle macera. Of. Of. Ya niye çıkmıyor ki yani? Özel bir şey mi yapmam gerekiyor?
Allah'ım yarabbim ya. Bu da bayağı ilginç yani. Hmm, koşamıyorum çok güzel. Tamam, bu koşmama yardımcı olur. Şurada da var bir şey. Neyse bura, buralara gelirim ben de sonra. Şimdi bir uyuyayım ilk. Allah! Var ya ödümü kopardım Creeper. Spawn noktam başladığım nokta diyecektim şu ağacı görünce. Evet başladım. Evet. Ya oradan da uzak. Uzak. Oha aimbot'a bak. Oha. Yuh. Hatta mı oynuyorum? Normalde oynuyorum. Bu ne? Tamam. Sıcacık evime girdim. Sıcacık evim kurtar beni. Kurtar götümü. Tamam. Şimdi bir canlı yayın aslında ya, düşünmüyor değilim şimdi. Ee, canlı yayın yapabilirim. Ee, ama şöyle olur canlı yayın. Sorularınız çok yok. Hani o yüzden canlı yayında ne yaparım? Ee, bir dakika. Tahta nerede? Canlı yayında ne yaparım? Modlu Survival oynarım. Ama bunu kayıta çekemem işte. O bir sorun yani. Aslında çekerim, ne çekemem. Şöyle koyayım. Tamam. Artık bir yatağımız da var. Hop. Tamam. Tamam. Yiyelim bakalım. Ha şimdi. Şunları koy. Ah, bunu koyma. Koy. Koy. Taşı koy. Taşı koymadık. Onu onun aleti. Madenleri de koyalım şimdi. Vallahi her şeyi koyuyor. Yer var demek. Tamam artık yer yok. Şöyle tıklayabilirim. Tamam. Şimdi buraya da ha, şu üç tane de zincir pişireyim, pişireyim yalnız. Pişireyim ya yazık. Üç zincir. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu üstteki iki üstteki şu chest maden chestimiz.
Koyuyorum bütün madenlerimizi. Tabi daha şey yapmadım. Şu madenleri de alacağım. Maden, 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 maden. Quicksilver yok. Hmm, başka maden göremiyorum. Uranyum, Amber, Water. Ee, arkadaşlar şimdi videoyu bir saniye durdurup geliyorum hemen. Döndüm arkadaşlar. Bir telefon çaldı da ondan bir gittim. Telefona baktım geldim. Hmm, tamam. Tamam, şu tin maden sayılıyor. Sen yazık öyle kalma öyle. Tamam. Şurası da karanlık. Tamam. Hmm, şimdi aslında olmadı. <laughs> Neyse. Şimdi şu zinçleri pişirdik. Tamam, zinçleri koyalım şu chest'e. Tamam. Hmm, şimdi başka pişirecek ne var? Pulverized tin ve pulverized silver. Yok. Yok. Ee, kömür yok. Ya da madene inebilirim. Kısa süre sonra. Şimdi şunları bir şey yapayım. Çalışmanıza neyse. İkiniz de biraz çıkın. Bunun enerjisi fullensin. Durun sonra. Pulverized tin. Neyse şöyle atalım. Evet şimdi hayalimdeki gibi. Hayalim. Şurada şey çıksın. Siz niye çıkmıyorsunuz? Oley. Üç tane süper. Harika. Çok güzel. İyi oldu bu. Çok iyi oldu. Çok da iyi güzel oldu. Hmm, tamam. Çekil. Hep de bunu hor görüyorum. Hep de bunu. Bir pişemedi şu pulverizer leadler. Ee, tamam. Bismillah. O ses neydi? Neyse. Tamam. Hop. Tamam. altı tane copper'ımız olduğuna göre ne yapabiliriz? Refined Iron. Electronic Circuit yapabiliriz. Bu da ne anlama geliyor? Bu da ay pardon. Bu da şu anlama geliyor ki hop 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 ve hop. Ah. Bu bize kompresör verir.
Ve son olarak da induction furnace. Evet, sonunda bir kompresörümüz oldu. Rubber, şunları pişireyim. Evet, kömürlerimiz gittikçe azal azaldı. Şunlarda çok kömür var aslında. Tamam. Yavaş, yavaş. Ha, yavaş. Tamam. Lan dursana. Ee, tamam. Şimdi sizde kömür çok. Sizi hor görüyorum. Pislikler. Şaka yapmıştım. Tamam, ikiniz de şey yapın. Tinler de buraya. Ah, tamam şimdi. Şöyle ikiye bölelim. on dördü buraya. on dördü de buraya. Adaletli olalım. Lütfen ama. Lütfen. Lütfen. Ee, evet son olarak da in in induction olmadı. In yazacağım herhalde. I da yok ki. Fur furnace yazsam induction. Evet, induction furnace. Hmm, aynen bu. Bunun için bize bu gelişmiş galiba. Evet. Gelişmişi bu. Direkt gelişmişini yapacağım bunun. Çünkü çok hızlı. Diğerlerini de yapacağız ama ilk önce furnace. Şimdi iki, dört, altı, yedi. Evet, yedi tane copper. Copper'ımız var. Ben malzemeleri hazırlayayım hemen. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Başka ne gerekiyor? Induction furnace. Ee, bunlar. Ha, carbon plate falan. Advanced alloy. Bunun için mixed metal ingot. Tamam. Bunun için de e, refined iron, tin ve bronze. Tamam. Şimdi arkadaşlar artık yavaş yavaş başlayalım. Copper. Bir dakika. Tin. Tin lazım olacak bize. Tin. Tinimiz hiç yok mu ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Pişiyordu galiba. Tinimiz hiç yok mu şimdi yani? Tin. Heh, tin var tabii. Şimdi şöyle miydi bronz yapımı? Evet. Böyle bronz şöyle koyalım. Şöyle tin. Refined iron'larımız diğer yer. Lanet olsun.
Şöyle copper. Hmm, tamam. İşte şurada bronz. Bu bize mixed metal ingot vermedi. Çünkü buraya tin koyacaktık. Ah kafam ah. Tamam, kaç tane yapacağız bu aletten ki? Bakayım. Hmm, advanced. Şimdi alloy, tamam, iki tane yapacağız. Tamam, iki tane ondan ben bütün malzemeleri de hazırlayayım. Peki şu nasıl yapılıyordu? Carbon plate, coal dust'tı galiba bu da. Ee, yani coal dust. Tamam, sekiz tane e, tabii ki. Tamam. Macerator. Ha, tabii. Ben de niye olmadı diyorum. Tamam macerator sen gel. <clears throat> Eee, nasıl desem? Sen üzgün adamım. Ama biraz enerjiye ihtiyaç var. Hadi Reki. Evet, evet. Macerator'a da geliyor. Compressor'a da geliyor. Ha, Compressor'a bunları koyabilirim. Sana da bu sekiz tane coal dust. Videomuz da sonlanıyor. Şu da büyümüş. Ben direkt bakayım buna böyle. Bulalım. Sesi. Artık tamam. Artık gece hayatı yaşamak yok. Artık bitti. Silver. Tamam. Hmm. Şu beş. Tamam. Tamam. Advanced Alloy iki tane. Ha, yatalım. Al işte. Neredesiniz yavrum? Ha, şuradaymış. Vuralım. Ay ay u ah diye öldü. Ay ay diye vurunca ses efekti çıkıyor ya. Hmm, tamam. Kal.
Hadi. Ben şimdiden şöyle yapayım. Hadi. Evet arkadaşlar, ben olana kadar durduruyorum. Çünkü zamanımız az kaldı gerçekten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bunlar da olduğuna göre şunları şöyle koyduğumuz zaman ya of on altı kafayı yiyeceğim ya. Bunlardan da iki tane mi lazım? Tamam, madene ineceğim ben de. O yüzde yüz artık kesinleşti. Size bu kadar yeter. Gel altı tane. Hmm, tamam. Zaten şeyin geçmişini yapınca bu iki arkadaşa güle güle diyebiliriz. Burada da kömür bitmiş. Çok güzel. Ben şuraya coal dust koyayım. Coal dust olsun onlar. Arkadaşlar hemen e, tamam, sonraki videoyu da çekeceğim. Yani hemen şimdi çekeceğim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu bir bölümler birleşik olacak. O yüzden çok sıkıntı etmeyin. Yani ben etmeyeceğim aslında. Hmm, tamam, sana o kadar fazla. Al, enerji üret onlara. Ben videoyu durduruyorum hemen arkadaşlar. Ee, şunlar olsun, geleceğim. Tamam, olmasın, mal mal bekleyeyim demedim. Bek yani beklemeyeyim dedim. İskeleti öldüreyim. Dış, dışarıya çıkıp böyle gezineyim falan dedim. Bir de şuradan şey yapmam gerekiyor. Şuradan toplayayım. Bu ağaçtan herhalde umut kesildi yani artık. Olabilir. Neyse. <clears throat> Vallahi en, en umutlu ağaç bu. Tamam, artık bir şöyle böyle yapalım. Hop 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 hop. Artık madene inip kömür kazacağım. Kömürden bol bir şeyimiz yoktu ve artık kömüre ihtiyacımız var. Tabii madenlerimiz de azalıyor. Şöyle yapalım. Ee, elektronik furnace yapalım mesela. Şimdi bir iron furnace, bir tane de electronic circuit. Ya of, şu electronic circuit'e çok gıcığım ya. Niye öyle bir şey var ki? Olmasın öyle bir şey. Ne güzel yapardık. Kolay kolay. Üç tane rubber'ımız var. Aa, iki tane de, tamam, bir tane daha bulayım yeter. Ama bir tanesine altı yedi tane çıkarsa sevinirim yani.
Hani resmen alay çekerim. Lurke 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 diye. Neyse. Abartmayalım. Tamam, sakinim. Hadi ya, of, fazladan böyle hani bir tane işimi görsün yeter. Heh, şurada. Tamam, artık ondan hiç çıkmazsa isyan ederim. Bulalım. Bulalım. Tamam, beklemenin sonucu işte bu. Tamam, şurada da, burada da vardır eminim. Allah belanı versin. Yokmuş. Lan. Tamam, burada da yok. Burada var mı? Yok. Peki ya burada? Burada vardı. Bu kanka benim. Yok. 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 Tamam şimdi. Evde pişiyor. Bir tane daha pişireceğim. Oh, yalnız aklıma bir şey geldi. Eğer o olursa e, düşündüğüm şey şuydu arkadaşlar. Generator'daki elektrik biterse, o macerator çalışmayı durdurursa falan ya da o sıktığım şeyde kömür biterse kötü sonuçlar, kötü sonuçlar. İyi düşün, iyi olsun. Evet. Allah'ım. Hmm, koy. Hmm, tamam. Buna hiç enerji kalmamış. Peki. Şimdi şöyle koy. Bunu da şöyle. Tamam. Şimdi bir de elektronik furnace yaptığımız zaman bu iş tamamdır. Induction furnace'ımızla artık sadece e, şey yapıp Advanced Solar Panel yapıp rahatlayacağız. Şimdi. Ha, şunu da yapacağız sonra. Alloy, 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 furnace, alloy. Demesi çok eğlenceli. Alloy. Neyse. Abartmayayım. Şöyle. Tamam. Ben bunu niye yaptım şimdi? Ha. Şöyle.
Ya şu mağara sesleri ödümü kopartıyor. Ha. Elektronik circuit. Ee, şimdi elektronik furnace tamam. İki tane şöyle koyuyoruz. Bir tane şöyle koyuyoruz. Furnace. Furnace. Very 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 good. Good, good. Tamam. Ee, nerede iron'ımız? Çat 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 çat. Bir tane de Iron Furnace. Şuraya koyduk mudur? Bize Electronic Furnace. Asıl amacımız bu değil. Induction Furnace. Ha, Advanced Alloy için ne gerekiyordu? Tamam. Bir de ortaya Machine Block. Ha, bana illa bir şey ısıttıracaksın ama. Bana illa bir şey ısıttıracaksın. Tamam. Şimdi Induction Furnace'e yetemem ki ben. Hani Induction Furnace yapıyorum ama. Hadi bakalım. Vallahi bol bol kömür harcamam gerekecek. O yüzden ben, benim acil bir şekilde şey yapmam gerekiyor. Hmm, şu generator, ay işte Advanced Solar Panel denilen abuk şeyi yapmam gerekiyor. Hmm. Şöyle koysam olmuyor. Tamam. Hadi, hadi oğlum, hadi gulum, yaparsın. Yaparsın, hadi iki tane daha. Hadi zorla, zorla, hadi. Hadi yaparsın gulum. Bir tane daha. Bir tane daha bak. Bir tane daha, fazla bir şey değil. Bir, bir, bak bir. Gel, tamam. Evet, şimdi bu kadar zorlandık. Ve artık zorlanmaya son. Hmm, nasıl koyuyorduk? Hı, bakayım. Tamam. Ha, copper'lar öyle. Ha. Tamam. Bu yok. O şey. Tamam. Yanlış. Tamam lan. Neyin ne olmuyor? Yakarım bu gezegeni. Ha, carbon plate. Ha, bununla kompresörde bir de ısıtacağım mı lan?
Al. Nerede lan? Ya Allah'ım yarabbim. Ya illa bana bir on dakika kaybettireceksiniz. Tamam, bir videoyu durdurayım, şu olsun, geliyorum. Çok güzel, enerji bitti. Şuraya redstone koyuyorum. Tamam. Şimdi bekleyelim. Carbon plate. Bir tane daha. Hadi gulum. Yaparsın gülüm. Hadi gulum. Hadi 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 lan hadi. Hay ebeni. İlla bunu. Ne yapalım? Evet. Yat. Oh. Evet, sekiz buçuk dakika oldu. Tamam. Advanced Machine Block yaptık. Şimdi copper. Artık bunu yapalım, rahatlayacağım ya. Tamam. Induction Furnace. Çıkıt. Bunu da buraya koyduk mu da. Şimdi bir örnek. Buna gidiyor mu? Ha, gidiyor. Şimdi bu yüzde yüz olunca göreceksiniz. E, neyse bu videoda bayağı uzas-, uzadım. E, bir Modlu Survival bölümünde daha beraberdik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.